Evet arkadaşlar, şimdi yine müşterilerimizin siparişlerini yükledik arabamıza. Şimdi yola çıkacağız. Olduğu gibi görüyorsunuz, bu sefer olduğu gibi kartonlara yükledim bugün çoğunu. Bunları arabada fazla şey olmadığından. Şimdi baklavalarımızı yükledik. Birazdan yola çıkıyoruz ağam. Saygılar, sevgiler Ali Güloğlu TV'den. Hayırlı işler. Ben yola çıkıyorum arkadaşlar. Birazdan siparişlerin yerine ulaşacak. Saygılar. Şimdi <clears throat> arabamıza müşterilerimizin baklavalarını yükledik. Siparişlerini yükledik. Şimdi yola çıktım. Müşterilerin siparişlerini yerine ulaştırmak üzere şimdi firmamızdan ayrıldım. Evet. Birazdan otobanda olacağım. Videomuz devam edecek. Gittiğim yerlerden duruma bağlı. Yoldan mı çekerim, böyle sadece müşterilere vardığımda çeker miyim, şu anda belli değil. Videomuz günden bugün neyi gösteriyor, ona göre hareket edeceğim. Saygılar, sevgiler. Bana hayırlı yolculuklar, sizlere iyi izlemeler, saygıdeğer güzel insanlar. Şimdi otobana doğru ilerliyoruz. Bir 5 dakika sonra otobandayım. Müşterilerime ulaşmak üzere, siparişlerini yerine iletmek üzere otobana çıkacağım birazdan. Ver elini Bağdat, ver elini Marburg, Gladbach, Münster, Wetzlar, Haiger, Bestdorf, bir sürü yerleri dolaşıp geleceğiz bugün. Evet. Birazdan otobandayım. Evet, yeşilde geçti kırmızıdan. Şimdi tüneli geçtikten sonra A4 otobana giriyoruz. Gummersbach üzerinden doğru Siegen, Wetzlar, Marburg koşturup yolumuza devam edeceğiz. Şimdi A4 otobandayım.
Şimdi artık şeylerle boğuşacağız. Yolda yol yapımı, yol tamirleri, yeni yol yapımı. Bazı teke düşüyor, bazı ikiye düşüyor. İşte Stau kuyruk oluşuyor. Öyle bir gidip geleceğiz bugün. Gönlümüz hoş, yolumuz uzun ama gönlümüz hoş arkadaşlar. Çünkü müşterilerimizle biraz vakit geçireceğiz, selamlaşacağız, biraz muhabbet. Baklavalarını, siparişlerini de yerine ileteceğiz, yolumuza devam edeceğiz. Geri Köln'e doğru dönüşe geçeceğiz. Ve A4'teyiz şimdi. Evet, şimdi <clears throat> yolumuza devam, otobandayız. Aşağı yukarı yarım saattir inşaatlı yolda, otobandaydık. Şimdi oradan kurtulduk. Şu anda inşaat görünmüyor ama bir 4-5 kilometre sonra yine aynı gösterdi biraz. Birazdan yine Stau'ya takılacağız. Yani yollarda çok inşaat, yol tamir olduğu için işte yollarda bazen çok ağırlıyoruz. Ağır ağır gidiyoruz. Birazdan yine otoban yapımı, otoban tamirine gireceğiz yola. Evet, birazdan çay molası vereceğim. Otobandan ayrılacağım. Bir 15-20 dakika sonra dinlenme molası, çay molası vereceğiz. Ondan sonra yolumuza devam edeceğiz. Eğer orada bir mola yerindeki restoranda arkadaşların zaman olursa kısa bir video yaparız. Ondan sonra yolumuza Wetzlar, Gießen, Marburg, Gladenbach, Haiger bu taraflara doğru yolumuza devam ederiz. Birazdan çay molası için ayrılacağım. Ayrılırken zaten yine video yapacağım. Evet, birazdan çay molası vereceğiz. Şu anda birazdan otobandan çıkıyorum. Yorulduk. 140-150 kilometre yol. Bir çay molası vereceğim. Ondan sonra yolumuza devam edeceğiz. Arkadaşlarla beraber belki şey yaparız. Muhabbet ederiz. Belki zaman olursa, müşteri fazla yoksa video çekeriz.
Şimdi otobandan ayrılıyoruz. Evet. Ve otobandan ayrıldık. Ehringhausen kasabasına doğru hareket ediyoruz. Müşterimize uğrayacağız. Orada bir çay molası vereceğim. Yolumuza devam edeceğiz. Dön babam dön diyor. Dön babam dön. Evet. Evet, otobandan çıktık ve şimdi Ehringhausen'a girdim. Burada bir çay molası vereceğiz. Şu anda Ehringhausen'dayım. Evet, şimdi Ehringhausen'a geldik. Biraz sonra da müşterimizdeyiz. Orada çay molası vereceğiz. Evet, şimdi dinlenme tesisimiz Jaima Restorant'a geldik. Jaima Restorant'a geldik. Jaima Restorant'tayız şimdi. Evet, Jaima Market'te çayımı içtim. Bir bardak daha çay içeceğim. Buralarda bayağı görüyorsunuz. Paketler hazırlıyorlar. Şu anda siparişler bayağı var. O yüzden fazla konuşmayacağız. Merhaba arkadaşlar, selamlar. Nasılsınız?
Hoş geldin abi.
Hoş bulduk abi. Sağ ol koçum.
Ali abi hoş geldin.
Hoş bulduk koçum. Nasıl? Siz fazla ben oyalamayacağım. O yüzden 2 dakika bir şey. Bak zaten buralarda tüm her şeyi doldurmuşsunuz. Bak arkadaş paket hazırlıyor. O yüzden de biz şey yapmıyoruz. Fazla bir şey yapmayacağız. Video yapmayacağım.
Lahmacunları gördün mü Ali abi?
Bak lahmacunlara.
Görüyorsunuz durmadan Görüyorsun adamların siparişler durmadan lahmacun şu bu siparişleri hazırlıyorlar.
Değiştiriyoruz. Abi bunu Fatura. Ben bakmadım. Nereye? 15 şeyindir. Bir
Evet, nereye gidiyor Nihat bu? Bir uzak mı?
Vallahi her yere gidiyor abi, şimdi iki tane araba var, onlar gelsinler
Ne güzel abi, güzel. Çalışmaya devam. Çalışmak kadar güzel bir şey yok.
Evet.
Evet abim, işte şimdi kısa bir arkadaşlarla çekim yaptık. Bu ekip gece gündüz çalışıyor. Çok güzel yani ben de seviniyorum.
Abi family
El ele tutuyorlar. Her hafta baklavalarını veriyorum burada. Siparişlerini indiriyorum. Kısa bir biliyorsunuz. Bak, burada çayımı da içiyorum.
Ali abi bunlar evet.
Buyur abim.
Bunlar da hepsi koymuş benim. Bak buradakiler. Bunlar da hepsi akşam.
Görüyorsunuz tüm siparişleri dolu. Adam hep güzel çalışıyor. İyi iş yaptığı için bak siparişleri iş yapıyor.
Bugün bak 10 tane family pizza var.
Oho, 68 tane da pizza yapalım.
Bugün iş yok Ali abi.
Güzel abi, Allah bol kazanç versin.
Allah razı olsun.
Ben de şimdi öbür müşterilerle de biraz muhabbet, biraz sohbet. Pek video yapmayacağım herhalde öbür taraflarda.
Yolun açık olsun Ali abi.
Allah'a emanet olun.
Amin. Oldu kardeşim.
Görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Kendinize iyi bakın gençler.
Eyvallah.
Evet, hadi eyvallah arkadaşlar, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Şimdi Jaime Restorant'ta 15-20 dakika bir mola yaptık. Çayımızı içtik. Bir iki üç tepsi siparişleri vardı baklava. Onları da verdik. Çayımızı da içtik. Yolumuza devam ediyoruz. Evet, şimdi Jaime Restorant'tan dinlenme tesisimizden ayrıldık. Şimdi yolumuza devam. Ehringhausen'un dinlenme tesisimiz Jaima'dan, Jaime Restoran Pizzeri'den ayrıldık. Şimdi ara yoldan Wetzlar'a giriyoruz. Wetzlar'dan sonra otobana çıkacağım. Yolumuza devam edeceğiz. Çünkü bugün Gießen'e uğramayacağım. Gießen'de restoran, markette, Gießen Turgut Market'te aşırı Angebot var. Bir de yeni şeyler gelmiş. Sipariş verdikleri gıda, kuru gıda öyle herhangi bir şeyler gelmiş. Yer yokmuş. Buraya hiç uğrama abi dediler. Marburg'a indirirsin. Oradan bize alırız dediler. Yer yokmuş yani. Araba park edecek bile yer yok. İçeride kalabalık dediler. Ben de şu anda <clears throat> Gießen'e uğramadan yolumuza devam edeceğiz. Marburg'a doğru.
Şimdi Wetzlar'dan ayrılıyorum. Tekrar şu anda 45 numaralı otobana tekrar çıkıyorum. Oradan Wetzlar'dan doğru Marburg'a geçeceğim. Çünkü dedim ya, Gießen market kalabalık, ucuzluk olduğundan dolayı yeni de mallar gelmiş. Regalları falan dolduruyorlar. Oraya uğramayacağımı söylediler. Gießen'in baklavalarını Marburg'a indireceğim. Belki Marburg'da özel indirme yerleri var oradan. Ama belki orada da video yapmayabilirim Marburg'dan. Bakacağız, duruma bakacağız. Evet, şimdi otobana giriyoruz. Ve şimdi otobandayız Marburg'a doğru. Direkt Wetzlar'dan çıktık. Gießen'in kenarından geçtik. Doğru Gießen 485 numaralı otobana. Oradan şimdi 3'e geçtim. Schnellstraße, Marburg'a doğru yolumuza devam. Evet, Marburg'a doğru. Birazdan Marburg'dayız. Oranın durumuna bakacağım. Eğer ona göre video yapacağım. O da orada kalabalık herhangi bir şeyse orada da ben video yapmayacağım. Bugün dün geçen olduğu gibi bugün de böyle yollarda gördüklerimizden, yoldaki yol olaylarından böyle koşturarak gördüklerimizden anlatıyorum. Şu anda aynı böyle de olabilir, bilmiyorum. Koşturmaya devam bu şekilde. Bugün kısa bir video imkanım varsa çekeceğim. Yoksa hiç çekmeyeceğim. İster istemez bazı şeylerden moral de bozuk. İnsanın canı istemediğinde bir şey olmuyor. Belki çekmeyebilirim. Hava şartları, bazı sorunlar oluyor insanların. Ondan dolayı video yapmayacağım. Yapmaya da bilirim bugün. Bilmiyorum. Evet, şimdi <clears throat> Marburg'a geldik. Dikkat et koçum.
Marburg, şimdi Turgut Market'e giriyoruz. Her tarafta kalabalık bugün. Hava bulanık ama yağacağa benziyor. Biraz önce de yağmış galiba. Her tarafta kalabalık. Evet. Turgut Market Marburg'dayız şimdi. Evet. Şimdi Turgut Market'in baklavalarını indirdim. Dediğim gibi kalabalık. Aynı buraya da mal inmiş. Burada Angebot'ta. Mallarını, baklavalarını indirdim. Regallara koyduk. Dedim ya kaynı şey yok. Hem moral yok hem de bugün karar verdim. Zaten marketler kalabalık. Hadi görüşürüz abim. Sağ ol. Teşekkür ederim. Şimdi ben yoluma devam ediyorum arkadaşlar. Köln'e doğru yola çıkacağım. Evet, şimdi Köln'e doğru yola çıkıyoruz. Turgut Market Marburg'dan. Marketin ikisinin baklavalarını, mallarını indirdik. Buraya Gießen de buraya indirdim. Buradan götürecekler. Burada yine biraz yerler geniş. O yüzden buraya indirdim. Video yapacak şeyim yok yani. O yüzden de yapmak istemedim. Şimdi Köln'e doğru yola çıkıyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Saygılar, sevgiler, iyi akşamlar, güzel insanlar. Allah'a emanet olun. Gelecek videomda görüşmek üzere. Şimdi bu çıktığım <clears throat> yer arkadaşlar, bu çıktığım yer ormanlar arasında güzel bir yol, ormanlar arasında. Buradan başlıyor, rampanın yani yokuşun sonuna kadar 15 kilometre. Buradan yavaş yavaş çıkıyor ama ben tam rampanın başladığı yerde, Tekir'i bilen varsa Adana Tekir'i, Tekir yolu gibi o yoldan çekim yapacağım. Çok süper bir yol. Böyle yani yılan gibi siksaklı bir yol, tehlikeli bir yol. Ama Gidişli gelişli, otoban şekli değil. Schnellstraße, yani çevre yolu gibi bir yol. Oradan size ve görüntü yapacağım. Bak, çok güzel bir yer. Şimdi buradan yavaş yavaş çıkıp gidiyor. Tam <clears throat> virajlı yol yere gelirken sonuna kadar çekeceğim. Beraber izleyeceğiz arkadaşlar. Saygılar, selamlar. Virajlı olduğu yerden başlayacağım. Ağır ağır da olsa orayı komple çekip şey yapacağım. Şu anda saat 7. 7'yi çeyrek geçiyor. Şimdi virajdan başladık. Yağmur da başladı. Yağmur da yağıyor. Burası Tekir'i bilen, Adana eski Tekir yolunu bilen bilir. Görüyorsunuz. Bu yol bir harika. Döne döne bu rampa çıkıyor 15 kilometre boyu. Aşağı yukarı 7-8 kilometresi rampa çıkıyorsun. Öteki 7 kilometre de aşağı yukarı o da rampa ama biraz düz yol. Şu anda dolanı dolanı gidiyoruz. Çok siksaklı bir yol. Güzel yol ama çok siksaklı. Güzel de yapmışlar. Ormanlar arasında, dağın arasında. Yağmur da başladı. Bizim o Adana eski deyimle eski insanlar, bizim büyüklerimiz derdi. Adana Tekir'e burası gelin osurdan yolu derlerdi. Yani o kadar bir zorlu yol. Burada aynı öyle ama isteyen oradan gidiyor Tekir'den. Burada mecbur ara yoldan gidiyorsun ki biraz daha yaklaşayım diye. Görüyorsunuz. Döne döne tüm viraj buralar. Evet. Burası <clears throat> rampanın tam tepesi. Buradan da inişe geçiyoruz. Böyle tatlı bir rampa, tatlı bir yokuş iniş. Aşağı yukarı 15 kilometre. Ama bu gidiş iniş şey kadar değil. Çıktığımız kadar virajlı değil. Burası bir, evet, bu son viraj bu. Diğerleri normal yol. Gördüğünüz gibi.
Yağmur başladı. Burası inişe geçiyor. 15 kilometre boyu inişteyiz. Yavaş yavaş iniyoruz ama burada viraj yok. O rampayı yokuşu çıkarken olduğu gibi böyle şeyde izlediğiniz gibi rampaydı, yokuştu. İzleyeceğiz, göreceğiz. Doğanın içinde, dağların, taşların içinde yolculuk yapmak harika. Evet, bu yolu izlememize gerek yok. Bazen buralarda yolda açıyorum, gösteriyorum size. Şimdi inişe geçtim burada arkadaşlar. Yeni bir videomuzda görüşmek üzere. Saygıdeğer güzel insanlar, güzel izleyicilerimiz. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Ben Köln'e dönüyorum. Bana hayırlı yolculuklar. Sizlere de iyi izlemeler.